Bulut, serbest bir hava kütlesinde toplanmış, gözle görülebilir su damlacıkları, buz kristalleri veya her ikisinin karışımından oluşan yapıdır. Bulutlar yer seviyesinden yüksekte bulunur. Yer seviyesinde oluşan sığ bulut katmanları ise, sis olarak adlandırılır. Kümülüslerin tabanı yeterince güneş almadığı için genellikle gridir. Atmosferde yoğunlaşan su buharı küçük su damlacıklarını ve genellikle 0,01 mm çapındaki buz kristallerini meydana getirir. Milyarlarca damlacık ve kristal, bir arada bulut denilen yapıyı oluşturur. Bulutlar tüm görünür dalga boyutlarını yansıtır. Genellikle beyazdır, ancak gri veya siyah olarak da görünebilirler. Gri ya da siyah görünmelerinin sebebi, kalınlıkları nedeniyle, güneş ışığının geçmesine izin vermemeleridir. Bulutlar görünüşlerine göre adlandırılırken, başlıca 4 Latince kökenli kelime ve bunlardan türetilmiş ekler kullanılır. Cirrus ailesi, Cirrus sözcüğü Latince'de, kıvrım veya bukle anlamına gelir. Birleşik isimlerde Cirrus sözcüğü, bazen Cirro şeklinde önek olarak kullanılır, Cirrostratus vesaire. Cirrus ailesindeki bulutlar, bazen lifli veya at kuyruğu şeklinde tanımlanırlar. Cumulus ailesi, Cumulus sözcüğü Latince'de yığın anlamına gelir ve bir şeyin birikmesini anlatmakta kullanılır. Birleşik isimlerde cumulus sözcüğü, bazen cumulo şeklinde önek olarak kullanılır, cumulonimbus vesaire. Stratus ailesi, Stratus sözcüğü Latince'de yayılmış anlamına gelir. Birleşik isimlerde stratus sözcüğü bazen, strato şeklinde önek olarak kullanılır, stratocumulus vesaire. Nimbus ailesi, Nimbus sözcüğü Latince'de, bulut veya hale anlamına gelir. Birleşik isimlerde stratus sözcüğü bazen, nimbo şeklinde önek olarak kullanılır, nimbostratus vesaire. Nimbus ailesi yağış taşıyan bulutlardır. Bunlar haricinde kullanılan bir diğer örnek olan alto, Latince altus yüksek sözcüğünden gelmesine rağmen, adında alto bulunan bulutlar genellikle orta seviye bulutlarıdır. Bulutlar deniz seviyesinden yüksekliklerine göre yüksek, orta ve alçak derece bulutları olmak üzere, 3 ana gruba ayrılırlar. Yaygın sınıflandırma şöyledir. Yüksek seviye 5 ila 13 km, 16.500 ila 42.500 fit. Orta seviye 2 ila 7 km, 6500 ila 23.000 fit. Alçak seviye 0 ila 2 km, 0 ila 6500 fit. Başlıca 10 adet bulut tipi vardır: Cirrus, Cirrocumulus, Cirrostratus, Altocumulus, Altostratus, Nimbostratus, Stratocumulus, Stratus, Cumulus ve Cumulonimbus. Bulutlar fiziksel özelliklere göre sınıflandırılırlar. Bulut adları genellikle Latince kökenlidir. Stratus, bulutlardan en alçakta bulunan tür stratüstür. Genellikle geniş bir alana yayılan stratüsler gri tonlarda olur. Bu bulutlara deniz kıyılarında ve dağ eteklerinde sık rastlayabilirsiniz. Çiselemeye neden olan stratüsler, atmosferin yere yakın bir katmanının soğumasıyla oluşur.
Kümülüs. Kümülüs de alçakta bulunan bir bulut türüdür. Kümülüsler çok soğuk havalarda buz kristalleri bulundurabilir. Bu yoğun bulutların beyaz renkli üst kısmı karnabahara benzetilir. Alt kısımları daha koyu renkli olabilir. Küme, kubbe ya da kule benzeri şekiller alarak büyür ve yağışlara neden olurlar. Atmosferin yere yakın katmanlarında, havanın soğumasıyla oluşurlar. Stratokümülüs. Gri tonlarda ya da beyaz, katmanlı ve yuvarlak kütlelerden oluşan bu bulutlar, genellikle yağışa neden olmazlar. Kümülüsler yayılıp bu bulutları oluşturabilir. Kümülonimbüs. Bu bulut da alçak bulut cinslerinden. Koyu renkli ve büyük olmaları, bu bulutların en belirgin iki özelliği. Biçimi sürekli değişen bu bulutlar, yukarı doğru büyüdüğü için, alçak bulut seviyesinden yüksek bulut seviyesine kadar uzanır. Kümülüslerin yukarı doğru genişlemesiyle oluşabilir ve sağanak yağışlara neden olabilir. Altostratus, orta yükseklikteki bulut cinslerinden biridir. Bu bulutlar gökyüzünün büyük bir bölümünü kaplar ve gri ya da mavi tonda olur. Tabakalar halindeki, çizgili yapıdaki altostratüsler, hafif bir yağmura ya da kara neden olur. Geniş bir alana yayılmış hava katmanının yavaş yavaş yükselmesiyle veya nimbostratüslerin incelmesiyle oluşurlar. Nimbostratüs, orta yükseklikteki bulut cinslerindendir. Bu gri bulutlar güneşi örtüp kaplamasıyla bilinir. Bu bulut türü de yukarıya doğru büyür ve alçak bulut seviyesinden yüksek bulut seviyesine kadar uzanır. Sürekli yağan yağmura ya da kara neden olmasıyla öne çıkar. Altostratüslerin kalınlaşmasıyla oluşur. Altokümülüs. Bir diğer orta yükseklikteki bulut türü ise altokümülüstür. Bu bulutlar gri tonlarında ya da beyaz olur. Katmanlı, parçalı bir görünüme sahip olan altokümülüsler, sıcak havalarda bir fırtınaya işaret edebilir. Geniş bir hava kütlesinin yükselerek soğumasıyla oluşabilirler. Cirrostratus. Yüksek bulut cinslerinden bu bulut saydam, ince bir tabakada gibi görünür. Bu bulutlar gökyüzünde her yeri kaplayabilir. Güneş ya da ay etrafında hale oluşturabilir. Cirrocumulus. Bu bulut da yüksek bulutlardan biri. Altocumulus bulutuyla karıştırılabilen bu bulut, tamamen beyaz olmasıyla ondan ayrılır. İnce ve parçalı olan bu bulutlar, açık havanın habercisidir. Altocumulus parçalarının küçülüp yükselmesiyle oluşabilirler. Cirrus, en yüksekte bulunan bulut cinslerinden biridir. İnce, lifli ya da parçalı bir görünüme sahip olan bu bulutlar beyaz olur. Açık havada görülür. Cirrostratüslerin değişime uğramasıyla oluşurlar. Gökyüzünde yükseklere çıkıldıkça hava soğuduğundan, havadaki su buharı yoğunlaşır ve küçük damlacıkları oluşturur. Damlacıklar bir araya gelerek bulutları oluşturur. Bulutların içindeki küçük damlacıklar, bir araya geldikçe büyür ve yağmur damlalarını oluştururlar. Damlalar büyüyüp ağırlaştıkça, yer çekiminin etkisiyle artık bulutta duramaz ve yağmur olarak yağar. Stratus fractus ve Cumulus fractus, NS ve AS altında bulunan parçalı bulutlardır. CB civarında da görülebilirler. Castellanus, Cumulus ailesinden küçük, kule şeklinde bulutlardır. Ortak bir taban üzerinde birleşirler ve orta seviyede oluştuklarında kararsız bir atmosferin habercisidirler.
Lenticularis, lens şeklinde, dağ üzerinde oluşan bulutlardır. Kuvvetli rüzgarlar nedeniyle oluşurlar ve kararlı bir atmosferin ve dağ dalgalarının habercisidirler. Dini yönden biraz da hadislere bakacak olursak. Abbas İbni Abdülmuttalip'ten rivayetle. Batha nam mevkide, aralarında Resulullah'ın da bulunduğu bir grup insanla oturuyordum. Derken bir bulut geçti. Herkes ona baktı. Resulullah, bunun ismi nedir, bileniniz var mı diye sordu. Evet bu buluttur dediler. Resulullah, buna müzün de denir dedi. Oradakiler, evet müzün de denir dediler. Bunun üzerine Resulullah, anan da denir buyurdu. Ashab da, evet anan da denir dediler. Hazreti Ebu Hüreyre'nin rivayet ettiği Tirmizi hadisini, aynen kaydetmeyi gerekli buluyoruz. Biz ashabtan bir grup, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam ile birlikte otururken, bir bulut geldi. Resulullah aleyhissalatu vesselam, bu nedir, bilir misiniz dedi. Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Buyurdu ki, bunlar bulut, yeryüzünün sakalarıdır. Allah, bunları kendisine şükür ve ibadet yapmayan bir kavme bile sevk eder. Resulullah aleyhissalatu vesselam sonra tekrar sordu, peki, sizin şu üstünüzdeki şey nedir, bilir misiniz? Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Bu dedi, dünyamızın semasıdır, raki, korunmuş bir tavandır, kat kat dürülmüş bir dalgadır. Sonra tekrar sordu, sizinle onun arasında, ne kadar mesafe var biliyor musunuz? Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Bunun üzerine şu açıklamayı yaptı, sizinle onun arasında, 500 yıllık mesafe vardır. Sonra tekrar sordu, pekala, bunun üstünde ne var biliyor musunuz? Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Buyurdu ki, bunun üstünde iki sema mevcut, ikisinin arasında da 500 yıllık mesafe var. Sonra Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam tekrar aynı şekilde açıklamalar yaparak, 7 semayı saydı ve her iki sema arasında, dünya ile sema arasındaki kadar mesafe olduğunu belirtti. Sonra tekrar sordu, pekala bunun üstünde ne var biliyor musunuz? Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Buyurdu ki, bunun üstünde arşı vardır. Bununla sema arasında da, iki sema arasındaki mesafe kadar uzaklık vardır. Sonra tekrar sordu, altınızda ne var biliyor musunuz? Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Bu arzdır dedi ve sordu, pekala bunun altında ne olduğunu biliyor musunuz? Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Bunun altında buyurdu, başka bir arz daha var. Bu ikisi arasında 500 yıllık mesafe mevcut. Sonra Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam, bu şekilde 7 arzı saydı ve sonunda şu açıklamayı yaptı, Muhammed'in nefsini elinde tutan Zat-ı Zülcelal'e yemin ederim, şayet siz, en aşağıdaki arza bir ip sarkıtacak olsanız, bu ip Allah'ın ilmi üzerine inecektir. Resulullah aleyhissalatu vesselam sözünü tamamlayınca, o, her şeyden öncedir, kendisinden sonra hiçbir şeyin kalmayacağı sondur, varlığı aşikardır, gerçek mahiyeti insan için gizlidir. O, her şeyi bilir, Hadid suresi, ayetini kıraat buyurdu.
Tirmizi der ki, Resulullah aleyhissalatu vesselamın bu ayeti okuması da gösterir ki, sarkıtılan ip, Allah'ın ilmine, kudretine ulaşacaktır. Sehab, müzün ve anan kelimeleri bulut anlamına gelir. Bize Abdullah bin Meslemete İbni Kaneb rivayet etti ki, bize Süleyman yani İbni Bilal, Cafer'den ki İbni Muhammed'dir. O da Ata bin Ebi Rabah'tan naklen rivayet etti. Ata, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zevcesi Ayşe'yi şöyle derken işitmiş, rüzgarlı ve bulutlu oldu mu, bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yüzünden belli olur, ileri geri gidip gelmeye başlardı. Yağmur yağdığı zaman ona sevinir ve bu gamlı hal kendisinden giderdi. Ben, bunu kendisine sordum da, gerçekten, ümmetime musallat kılınacak bir azap olmasından korktum cevabını verdi. Yağmuru görünce rahmettir buyururdu. Bana Ebu Tahir rivayet etti ki, bize İbni Vehib haber verdi ki, İbni Cüreyç'i dinledim, bize Ata bin Ebi Rabah'tan, o da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zevcesi Ayşe'den naklen rivayette bulundu. Ayşe, şöyle dedi, rüzgar estiği vakit Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım! Senden bunun hayrını ve bunun tezammun ettiği şeyin, hayır ile gönderildiği vazifenin hayrını dilerim. Bunun şerri ile tazammun ettiği şeyin ve gönderildiği vazifenin şerlerinden sana sığınırım derdi. Bulutlandığı vakit rengi değişir, yerinde duramayıp içeri girer çıkar, öteye beriye gider gelirdi. Yağmur yağdığı vakit ise açılırdı. Ben, bunu onun yüzünden anlardım. Kendisine sebebini sorduğumda, ya Ayşe, belki bu bulut Ad kavminin dediği gibi bir azap olur. Onu vadilerine doğru gelen bir bulut halinde görünce, Sure-i Ahkaf, ayet 24'ü okudu. Bana Harun bin Maruf rivayet etti ki, bize İbni Vehib, Amr İbni Haris'ten rivayet etti. Ebu Dahir dahi rivayet etti ki, bize Abdullah bin Vehib haber verdi ki, bize Amr ibnül Haris haber verdi. Ona da Ebu'n Nadir, Süleyman bin Yesar'dan, o da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zevcesi Ayşe'den naklen rivayet etmiş. Ayşe şöyle dedi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ciddi bir şekilde, küçük dili görünecek derecede güldüğünü görmedim. O, yalnız tebessüm buyururdu. Bir bulut veya rüzgar gördü mü, bu yüzünden belli olurdu. Kendisine, ya Resulullah, bakıyorum herkes bulutu gördüğü vakit, onda yağmur vardır ümidi ile ferahlanıyor. Halbuki bunu sen gördün mü, ben senin yüzünden hoşnutsuzluk okuyorum dedim. Bunun üzerine sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ayşe! Bunda bir azap bulunmadığına bana kim teminat verebilir? Hakikaten bir kavim, rüzgarla azap olunmuştur. Gerçekten bir kavim azabı görmüş de, gördüğünüz bize yağmur yağdıracak bir buluttur demişlerdi buyurdular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şiddetli rüzgar ile kesif buluttan hoşlanmaz. Bunların umumi bir ceza olmakla ümmetine bir musibet getireceğinden korkar. Bu hali yüzünden anlaşılıyormuş, şöyle bir sual varit olabilir, Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'inde aralarında bulunduğun müddetçe, Allah onları azap edecek değildir buyururken, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, bu endişesine mahal var mıdır?
Bu ayeti kerime, hadisi şerifte beyan buyurulan vukuattan sonra nazil olmuştur. Ayet nazil olduktan sonra bir daha Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin endişesi kalmamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, aralarında bulunduğu müddetçe ümmetini azap etmemek ve keza onun vefatından sonra, ümmeti istiğfara devam ettikçe, kendilerine azap ve musibet göndermemek, sırf Peygamberi Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yüzü suyu hürmetinedir. Bu, hakikatta Allahu Teala tarafından Resul-i Zişanına bir ikram ve derecesini terfidir. Bu hadisi şerifle istidlal ederek, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti arasında bulunması, onların azap edilmesine nasıl mani olmuşsa, kalplerde bulunan iman dahi, müminlerin bedenlerini tazip etmeye öylece manidir demişlerdir. Son yıllarda yapılan araştırmalar neticesinde bulutların ağırlığı konusunda çok şaşırtıcı rakamlar elde edilmiştir. Örneğin, Cumulonimbus türü fırtına bulutunda, 300 bin ton ağırlığa ulaşan miktarda su toplanmaktadır. Evet, gökyüzünde 300 bin tonluk bir kütlenin, direksiz düşürülmeden durdurulması, gerçekten de akılları hayrete düşüren bir durumdur. Bu bilginin bundan 1400 sene önce Kur'an'da nasıl haber verildiğini dinleyelim. Rahmetinin önünde rüzgarları bir müjde olarak gönderen O'dur. Bunlar ağırca bulutları kaldırıp yüklendiğinde, onları kuraklıktan ölmüş bir şehre sürükleyiveririz ve bununla oraya su indiririz de, böylelikle bütün ürünlerden çıkarırız. Araf Suresi. O, size şimşeği korku ve umut olarak gösteren, yağmur yüklü ağırlaşmış bulutları inşa edip, ortaya çıkarandır. Rad Suresi. Elbette Kur'an'ın indirildiği dönemde insanların, bulutların ağırlıkları ile ilgili bu bilgiye sahip olmaları mümkün değildir. Kur'an ayetlerinde dikkat çekilen ve yakın geçmişte keşfedilen bu bilgiler, Kur'an'ın Allah'ın sözü olduğunun delillerinden biridir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğimle, sevgilerle.